Merhabalar. Mimoza evimize hoş geldiniz. Buyurun. Yatağımız, uzanmalık bölümümüz. Burası bana ait. Ee, dolabımız. Burası benim makyaj alanım. Şurada buzdolabımız var. Ve kapımızda güneşliğimiz var. Ve hayat kurtaran klimamız.
Evet, Sapanca'ya neler getirdik? Şimdi hep birlikte bakalım. Videolarımızı sabit bir şekilde çekmek için öncelikle bir tane tripodumuz mevcut. Şu an beni izlediğinizde bir tane mini tripod var. O da Eda'nın elinde şu an. <laughs> O gözükmüyor. Benim şapkalarım var burada. Ee, onları hızlı geçiyorum. Eda ile benim saatlerimiz Apple Watch. Yaklaşık iki senedir kullanıyoruz. Antrenmanlarda kaloriyi takip etmek için veya diğer kolaylıklar sunduğu için, motor kullanıcısı olduğum için beni kimin aradığını çok rahatlıkla görebiliyorum. Çok işime yarıyor. Sadece birazcık şarj sorunu var. Ama o da hani tüm teknolojik aletlerde mevcut. Bu kadar uygulamayı kaldırması ve kullanmamız kolaylığını sağladığı için bu göz ardı edilebilecek bir küçük bir sorun. Onun dışında herhangi bir sorun yok. Güneş gözlüklerimiz. Yine bir telefon tutucu sabitleyicimiz var. Videolarımızı ve fotoğraflarımızı içine attığımız bir tane U S B belleğimiz var. Ve hem kameranın hem de diğer teknolojik aletlerin herhangi kabloları mevcut burada. Bir adet de videoların montajını yaptığımız, e, Monster Notebook'umuz mevcut. Alalı bir yıl oldu ve herhangi bir kasma, donma gibi hiçbir sorun yok. Gayet memnunuz. Hani tüm işlerimizi çözüyor aslında. Spor yaparken müzik olmazsa olmaz. Motivasyonu arttırmak için bizim bir tane ses bombamız mevcut. J B L Clip üç, kendisinden oldukça memnunuz. Yani küçük ama oldukça iyi ses veriyor ve şarjı oldukça uzun gidiyor. Yani en son ne zaman şarjı taktım hatırlamıyorum ve uzun zamandır da kullanıyorum.
Bu da bizim plan defterimiz. Tüm yaptığımız içerikler vesaire bunun içine not ediyoruz. Aklımıza herhangi bir şey geldiği zaman bunun içine not ediyoruz. Ve ileride dönüp açıp bakıp ona göre içerikler üretmeye çalışacağız. Burası da bizim kozmetik bölümümüz. İşte maskelerimiz vesaire, deodorant, rolon tarzı eşyalarımız var. Bizim diyorum ama şunlar sadece benim <laughs> ürünüm. Geri kalan hepsi Eda'nın ürünü. Yani yanlış anlaşılma olmasın. <laughs> Motorla geldiğimiz için İstanbul'dan buraya Eda ile benim kasklarımız burada. Evet, Sapanca'dayız. Ormanın içindeyiz. Zaman sadece böyle video çekerek veya konuşarak geçmez değil mi? Biraz da eğlenmek lazım. Yani o yüzden bir tane badminton setimiz var. Bir tane Jenga'mız mevcut. Biraz farklı. Bunun da oynayacağız ve size göstereceğiz. Ve herkesin bildiği bir Uno oyunumuz var. Şu an göstereceğim tüm ekipmanları Decathlon'dan kolaylıkla temin edebilirsiniz. Bir tane metimiz mevcut. Oldukça kalın. Her yerde kullanabileceğimiz bir şekilde. Eda'nın pilates topu, mini ball. Bir tane pilates ringi, circle. Bu benim süper bandım. Bu biraz düşük bir dirençte on beş kiloluk bir direnç uyguluyor. Bu da daha büyük kas gruplarını çalıştırdığım biraz daha sert. Bu da otuz kiloluk bir direnç sağlıyor. Bu bölümde ise telebant mevcut. Son olarak da burada da e, mini bantlarımız mevcut. Yani her dirençten işte kolay, orta ve zor olacak şekilde.
Burası bizim kaldığımız evin girişi. Arka tarafa geçelim. Burası kahvaltı yaptığımız ve akşam yemekleri yediğimiz çardak. Arka bahçe. Üst tarafta havuz var fakat eee, korona olaylarından dolayı maalesef kapalı. Burada civcivler var ve tavuklar.
Şimdi Batuhan'la birlikte bu maskeyi kullanarak yüzümüzü kirlerden arındıracağız. Malum motorla geldik ve, e, yüzümüze çok fazla kir, toz bir şeyler çarptı dolayısıyla. O yüzden, e, yüzümüzün arınmaya ihtiyacı var. Ben çok uzun süredir kullanıyorum. Küçük olduğuna bakmayın, bayağı bir gidiyor. Bunu kullanıyorum ve çok hoşuma gidiyor. Şimdi Batuhan'la birlikte deneyeceğiz. Bakalım Batuhan'ın yorumları ne olacak bu konuda.
Evet, şu an on beş dakika dolmak üzere. Yüzümün gerginliğini şu an görebiliyorsunuzdur. Eda söylemişti ama ben bu kadar olacağını düşünmüyordum.
Himalaya markası, e, arındırıcı çamur maskesi diye geçiyor. Gratis'ten almıştım. Şu fırçayı kullanarak süreceğim. Hadi başlayalım.
Başla.
Şimdi on beş dakika kurumasını bekleyeceğiz. Zaten, e, on beş dakika süre tutmasanız bile yüzünüz böyle geriliyor ve, e, kabuklaşmaya başlıyor. O zaman kuruyor da aynı zamanda. Anlıyorsunuz ki artık yıkama vaktiniz gelmiş. Yüzümüzü yıkadık. Şu anda cildimiz çok güzel. Ve üzerine bunu süreceğiz. Bu C vitamini Trendyol'da satılıyor. Merak ederek aldım ve çok memnun kaldım. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. E, kullanımı da çok kolay. Şimdi önce şişesini açıyorum, kapağını. Şurasından bastırıyorum, üst kısmından ve şu anda içine doluyor. Daha sonra bıraktığımda o içerisine almış oluyor. Sonra bunu üstünden bastırarak yüzüme damlatıyorum. Hep yukarıya doğru itmeye çalışıyorum. Evet, uykuya hazırım.